Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün güzel bir dizilişle birlikteyiz. Bayern Münih dizilişini deneyeceğiz. Ondan önce 3000 eFootball puanı veriyormuş arkadaşlar oyun. Bunu almayı unutmayın. Etkinliklerden şu etkinliği de yaparsanız, Round 1 etkinliğini de yaparsanız 2500 buradan da eFootball puanı alabilirsiniz dostlarım. Hemen dizilişimize geçelim. İlk önce Bayern Münih'i nereden alıyoruz arkadaşlar onu göstereyim. Ekstradan kullanıcı bilgileri, rüya takım, temel takım bölümünden seçiyoruz burayı. Avrupa, diğerleri ve buradan Bayern Münih'i seçiyoruz. Sonra taktiğe geliyoruz dostlar. Oyun planına geldiğimizde de diziliş değiştir varsayılan yaptığımızda taktik aktif hale geliyor dostlarım. Taktiğimizden bahsedelim dostlarım. Uzun top kontra oynuyoruz. Cristiano Valbuena uzun top kontra teknik direktörü. Şöyle forvet hattımız Eto Benzema olsun. Yedekte de Haaland'la Osimhen var. Sağ kanatta James'i tercih ettim. Sol kanatta da Kostic. Arkadaşlar bunlarla güzel ortalar açabiliriz. Orta kafa golü oynayabiliriz. Pas yüzdeleri de yüksek. Bunların yedekleri de Ward-Prowse bildiğin yani oyunun Beckham'ı gibi. Şu falsoya duran topa bakın, 90-93, yüksekten pas 90, çok güzel orta keser. Bu adamı kaçırmaya çalışacağız. Kostic de harika ortalar açıyor zaten. Adam orta uzmanı olarak gelmiş. Deneyeceğiz bakalım. Yedeklerimiz de bu şekilde. Hemen maça geçelim. Bu arada arkadaşlar taktiği bayağı denedim. Bayağı yüksek galibiyet yüzdesi var bu taktikte. Görüyorsunuz sürekli kazanmışım hatta. Bakalım önümüzdeki maçı kazanabilecek miyim? Bu arada kamerayı açmayı unutmuşum. Kameramızı da açalım arkadaşlar. Evet, rakip geliyor. Kim geliyor? Bu arada turnuvada çeyrek finalde elendim dostlar. Round 3'te çeyrek finalde 3. klasmandan adam geldi. Bu arada short'a harika videolar atacağım arkadaşlar. Short'u da takip edin. Eğitici. O adama laf ettik. Adamda Rummenigge var baba. Adam Rummenigge çıkarmış. Kostic'le James harika kaldırmış. Başlayalım bakalım. Kazanabilecek miyiz? Ha, bu arada turnuvadan elendim maalesef. Japonya'ya gitme hayalleri suya düştü. Tekrar round 1 geldi. Belki bunda gidebiliriz. Belki finale kalabilirim. Evet. <clears throat> Rakip. Tamam, ben de sakin. Kostic şöyle orta sahadan vura. Oha, öldürdün lan adamı. Öldü lan adam.
Dik bakayım. Samuel Eto'o. Hadi be. Koulibaly aman aman. Tamam, ben de sakin. O top nasıl oraya gitti? Kunde gir araya. Helal Kunde. Nkunku sakin. Ver yukarı. Adam çok kayıyor lan, fark ettiniz mi? Helal bende. Şöyle ortayı kes bakayım. Benzema vursun. Benzema ah be. Direkten döndü. Ah be. Ronaldinho. Kaptık kaptık biz de. James. James yapma şunu. Evet, kanatlar boş. Tehlikeli. Geliyor rakip. Offside'da ama Haaland. <clears throat> Hatta bu taktikte kanatla değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Müsait yani. Şöyle Kostic kaçtı gibi. Kostic ah niye öyle döndün ya? Ay kanat bomboş. Oy çalıma bak. Güzel çalım attı rakip ama biz kaptık. Çok kötü bir pas. Helal bende. Aa ben basmadım. Oyun donuyor. Oyun dondu ya. O niye oluyor ya? Aşağısı bomboş. Helal lan Koulibaly. Şu an çok kötü paslaşıyorum ve yiyebilirim. Orta kafa gol oynuyor rakip. Kötü vurdu Allah'tan Ronaldinho. Benzema. İndirdi. İndir be. Yukarısı bomboş lan. Ben de. Hadi be geçmedi. Uzun oynadı rakip. Ben de. Oğlum Ronaldinho nasıl pres yapıyor ya?
Ah be. Güzel. Ben de. Tamam. Sakin. Kaç Kostić. Kostić kaçtı.
There will be time.
Güzel orta gol getirir. Kostic'in ortası. Benzema ve gol. Benzema ve gol. Kostic'i orada kaçırdım mı güzel orta keser baba. Kostić affetmez. İlk yarıyı 1-0 önde tamamlıyoruz. Güzel güzel. İkinci yarıya devam bu taktikle, bu kadroyla. Santra dizilişi bu şekildeymiş. Ne yaptı ya o? Durdu. Eyvah. Helal lan Koulibaly. Helal. Ben de. Felix verdi. Kostić. Ya Kostić. Yapma şunu ya. Güzel kaçırmıştım Kostic'i. Dest. Lan Kostić. Yaktın beni be. Ben de top. Kostić kaçtı. Etomo. Tekrar Kostic'e. Orta. Kafa. Offside geldi. Biraz geç açtı ortaya ya. Kostić de yavaş kalıyor biraz sanki. Ay kaptırıyordu vallahi.
The attendance for this match was 71,898.
Ben de. Benzema müthiş paslaştım orada, gördünüz mü arkadaşlar? Ya aşağıda bomboş kalıyor adam bu taktikte. Orta saha çok kalabalık ve kanatlar müthiş boşta kalıyor.
After 62 minutes,
Durum 2-0 oldu.
number 19, Karim Benzema.
Ben de. Şöyle Kostic'le orta sahadan vuralım diyecektim, ne olmadı.
Substitution on the field, number 8, Andres Iniesta.
Ay çok güzel kaçırdı.
Number 7,
Helal Koulibaly ne yaptı öyle?
Kevin De Bruyne.
Koulibaly ne yaptı öyle?
Number 11. Number 8,
Düşme be.
Neymar.
Lan nasıl alamadı onu? Ronaldinho ile geliyor rakip. Ronaldinho ben de. Ama Nkunku Bey. Eyvah. Helal Courtois. Çok güzel geliyoruz. Oraya çıkarmadım be. Lan ne olsaydı? Ya ben orada James'e atmıştım arkadaşlar. Gitti en arkaya attı ya.
Substitution on the field. Number 21, Erling Haaland. Number 20, Lionel Messi.
Alant girdi. Oyuncu değiştirmedik bu arada. Ben bazen oyuncu değiştirmiyorum ya.
Number 22,
Aa, Rummenigge.
coming on the field,
Hiçbir şey yok. Omzu nasıl koydum gördünüz mü arkadaşlar? Omuz koymayı da short'tan göstereceğim arkadaşlar sizlere.
number 13,
Eto. Eto giriyor. Eto.
Salah.
Benzema 3-0. Abi bu taktik uzun top kontrada 10 numara. Taktiği aslında bir de açıkta da denemek lazım. Ve adam çıktı. Taktik mükemmel arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bakalım kaç puan verecek klasman 3'teki adama. Taktik orta saha 10 numara, kalabalık. Bir defansif orta sahamız var. 2 tane ofansif koydum. 2 tane de sağ kanat sol kanat var. 2 tane de forvet var arkadaşlar. Mükemmel taktik. Bayern Münih taktiği. Mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, 10 puan verdi. Olsun ama taktik işe yarıyor arkadaşlar. Deneyin. Ama kanatlar biraz boş kalıyor. Bekler bizim. Hızlı defans koyarsanız biraz Timber tarzı, Pau Torres tarzı defanslar koyarsanız sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.